Yapay zeka ve tarım ilişkisi, tarımsal verimlilik ve sürdürülebilirlik için kullanılan yapay zeka uygulamalarını kapsar. Bu alanda yapılan araştırmalar, tarım sektöründe verimliliği artırmak, kaynakları daha etkili kullanmak, üretim süreçlerini optimize etmek ve sürdürülebilir tarım yöntemleri geliştirmek amacıyla yapay zeka tekniklerinin kullanımını hedefler. Yapay zeka teknikleri, tarım sektöründe çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. İşte bu konuda bazı detaylar. Tarım verimliliği ve tahmini, yapay zeka, bitki büyümesi, hastalık ve zararlılarla mücadele, sulama yönetimi gibi faktörlerle ilgili tarımsal verileri analiz ederek ürün verimliliğini artırabilir. Veri toplama sensörleri, dronlar ve uydu görüntüleri gibi kaynaklardan elde edilen verileri işleyerek bitki büyümesi tahminleri yapabilir ve uygun tarım uygulamalarını önerir. Böylece tarım üretiminde daha verimli ve sürdürülebilir yöntemler kullanılabilir. Bitki hastalıklarının tespiti ve yönetimi, yapay zeka teknikleri, bitki hastalıklarının tespiti ve yönetimi konusunda önemli bir rol oynar. Görüntü işleme algoritmaları, bitki yapraklarındaki belirtileri analiz ederek hastalık teşhisini yapabilir ve uygun tedavi yöntemlerini önerir. Böylece hastalıkların erken tespiti ve müdahalesi sağlanarak tarım ürünlerinin kalitesi ve verimliliği artırılabilir. Tarım robotları ve otomatik sistemler, yapay zeka teknikleri, tarım robotları ve otomatik sistemlerin geliştirilmesinde kullanılır. Örneğin, tarım robotları, bitki dikimi, sulama, gübreleme ve hasat gibi görevleri otomatik olarak gerçekleştirebilir. Bu robotlar, görüntü işleme ve yapay zeka algoritmaları sayesinde bitkileri tanıyabilir, doğru müdahaleleri yapabilir ve tarım işlemlerini optimize edebilir. Bu da iş gücü verimliliğini artırırken, maliyetleri düşürür ve çevresel etkileri azaltır. Tarım VeriAnalitiği, yapay zeka teknikleri, tarım verilerinin analizi ve değerlendirilmesinde kullanılır. Büyük veri analizi, makine öğrenme ve veri madenciliği gibi yöntemler, tarımsal verilerin analiz edilerek daha iyi kararlar alınmasını sağlar. Bu veriler, toprak verimliliği, hava durumu, pazar talepleri gibi faktörleri içerebilir. Tarım işletmeleri, bu analizlerle daha verimli ve stratejik kararlar verebilir, kaynakları optimize edebilir ve riskleri azaltabilir. Tarımın sürdürülebilirliği, yapay zeka teknikleri, tarımın sürdürülebilirliğini artırmak için kullanılır. Bu teknikler, su yönetimi, gübre kullanımı, zararlılarla mücadele gibi konularda daha hassas ve etkili yaklaşımlar sağlar. Örneğin, yapay zeka destekli sulama sistemleri, bitkilerin ihtiyaçlarına göre su tüketimini ayarlayarak su tasarrufu yapabilir. Bu da kaynakların daha sürdürülebilir bir şekilde kullanılmasını sağlar. Yapay zeka ve tarım arasındaki ilişki, tarımsal verimlilik, sürdürülebilirlik ve kaynak yönetimi açısından önemli fırsatlar sunar. Yapay zeka tekniklerinin kullanımı, tarım sektöründe daha verimli ve sürdürülebilir uygulamaların benimsenmesini sağlar. Ancak bu tekniklerin uygulanması sırasında veri gizliliği, etik sorunlar ve hukuki düzenlemeler gibi konular dikkate alınmalıdır.
Tarım sektöründe yapay zeka tekniklerinin kullanımı, tarımın geleceğini dönüştürebilir. Daha verimli, sürdürülebilir ve kaynakları etkili kullanabilen tarım uygulamaları sayesinde, dünya genelinde gıda üretimi artırılabilir ve açlıkla mücadele edilebilir. Aynı zamanda çevresel etkiler azaltılarak doğal kaynakların korunması ve tarımsal faaliyetlerin sürdürülebilirliği sağlanabilir. Yapay zeka ve tarım arasındaki bu olumlu ilişki, tarım sektörünün gelişmesine ve geleceğin tarımının daha sürdürülebilir hale gelmesine katkıda bulunur. Bu konuda yapay zeka tekniklerini anlamak ve benimsemek, tarım alanında çalışanlar, çiftçiler ve diğer paydaşlar için büyük bir avantaj sağlar. Tarım sektöründe yapay zeka tekniklerinin kullanımı, tarımın geleceğini dönüştürebilir. Daha verimli, sürdürülebilir ve kaynakları etkili kullanabilen tarım uygulamaları sayesinde, dünya genelinde gıda üretimi artırılabilir ve açlıkla mücadele edilebilir. Aynı zamanda çevresel etkiler azaltılarak doğal kaynakların korunması ve tarımsal faaliyetlerin sürdürülebilirliği sağlanabilir. Yapay zeka ve tarım arasındaki bu olumlu ilişki, tarım sektörünün gelişmesine ve geleceğin tarımının daha sürdürülebilir hale gelmesine katkıda bulunur. Bu konuda yapay zeka tekniklerini anlamak ve benimsemek, tarım alanında çalışanlar, çiftçiler ve diğer paydaşlar için büyük bir avantaj sağlar. Örnek olarak, tarım robotları ve otonom tarım makineleri, tarım işlemlerini otomatikleştirerek işgücü verimliliğini artırır. Bu robotlar, bitki dikimi, gübreleme, ilaçlama ve hasat gibi işleri hassas bir şekilde gerçekleştirir. Yapay zeka algoritmaları sayesinde bitki büyümesini izler, bitkilerin sağlığını değerlendirir ve gerektiğinde müdahale eder. Böylece insan hatalarının azaltılması ve tarımsal verimlilikte artış sağlanır. Tarımsal VeriAnalitiği de yapay zeka tekniklerinin önemli bir uygulama alanıdır. Büyük veri analizi ve makine öğrenme algoritmaları kullanılarak tarım verileri analiz edilir ve tarımsal kararlar desteklenir. Hava durumu verileri, toprak bileşimi, bitki büyüme aşamaları ve hastalık teşhisi gibi faktörler göz önünde bulundurularak tarımsal üretim süreçleri optimize edilir. Bu da doğal kaynakların daha etkili kullanımını sağlar ve tarımsal faaliyetlerin çevresel etkilerini azaltır. Ayrıca yapay zeka kullanımıyla tarım verimliliğini artıran sistemler geliştirilebilir. Örneğin, akıllı sulama sistemleri, bitkilerin ihtiyaçlarına göre su tüketimini ayarlar ve su kaynaklarının daha etkin kullanılmasını sağlar. Yapay zeka destekli tarım uygulamalarıyla bitki hastalıkları ve zararlılarla mücadelede erken teşhis ve doğru tedavi sağlanabilir. Bu da tarım ürünlerinin kalitesini artırır ve verimliliği optimize eder. Yapay zeka tekniklerinin tarım sektöründe kullanımı, tarımsal üretimin verimliliğini artırırken çevresel sürdürülebilirliği de destekler. Doğal kaynakların korunması, su ve enerji tasarrufu, kimyasal kullanımının azaltılması gibi faktörler tarımın sürdürülebilirliğine katkıda bulunur.
Bu da gelecek nesillerin de sağlıklı ve güvenli bir gıda kaynağına erişimini sağlar. Yapay zeka tekniklerinin tarım sektöründe kullanımı, tarımsal verimlilik, sürdürülebilirlik ve KaynakYönetimi açısından büyük bir potansiyel taşır. Yapay zeka uygulamaları sayesinde tarımsal süreçler otomatikleştirilir, verimlilik artar ve kaynaklar etkili bir şekilde kullanılır. Bu da hem çiftçilerin hem de dünya genelinde gıda güvencesi sağlanması için önemli bir adımdır. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.